Nereye geldik biz? Gemi. Çok güzel bir gemi. Nerede bu çocuk? Küçük kaptan. Hadi rotanı al.
Giremiyorum.
Giremiyor musun gemiye? Gel hadi seni, seni tutayım da gir. Aa, düştü. Mert Celal. Hadi kay bakalım. Park. Dur çekeyim seni. Aferin. Hmm, Uçuyor Mert Celal. Hmm, <laughs> Çok hızlı gidiyorsun Mert Celal. Motordan indin. Motor çok hızlı gidiyor Mert Celal. Hadi bakalım. Sür. Sür sür sür. Mert Celal. Kay bakalım anneciğim. Oğlum. Mert Celal. Kay bakalım. Jet geliyor. Hadi gel bakalım minik jet. Hmm, hmm, hmm.
Hadi baba.
Kaptan. Kaptan sür bakalım. İnebilir misin acaba? Bence yapabilirsin. Aferin sana. Geminin içindeyiz Mert Celal. <laughs> Düştü. Hadi kay. Öyle mi kayacaksın? Öyle tehlikeli. Normal kay. Öyle çok tehlikeli. Onlar büyükler anneciğim. Hayır, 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 hayır. Düşersin sen. Hoppa.